Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arşiv bölümünün sizden bulmanızı istediği 4 şahinin yerlerini göstereceğim. Bundan sonraki videomda muhtemelen diğer kuşların yerlerini gösteririm. Ve eğer merak edip kanalımda bulamadığınız şeyler varsa yorumlara yazın. En kısa süre içinde videoyu hazırlamaya çalışırım. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Eğer videomu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.